Arkadaşlar az önce apoş baboş yapıyorduk video için. Bu hale gelmişti bir saat bir saat. Bu hale geldi kapak. Hatta sular silinmiş, kurumuş.
Şuradan yaptık. Şuradan yaptık.
Bayağı bir kurumuş.
Ve ben
Hatta şurada bir dur, bir dur. Hatta şurada var.
izleri. Sen şuralarda.
Hı hı. Kapak T şuraya uçmuştu.
Kapak taşı orada.
T şuraya uçmuştu. Kırıldı hatta. Bakın.
Son hali.
Eymen yine şişe getirdi.
Bu
İki, iki, iki.
Yapıyorum.
bir, iki. Hayır sen iki olmuş.
Al. Sen patlatacaksın zaten en sonunda.
Tamam. Arkadaşlar da aynı çok güzel video çekmiştik de bayağı şuraya ben en son bir atmıştım. Suyu te şuraya kadar geldi suyu. Kapağı da şuraya fırladı. Görüyorsunuz. Şimdi bir daha yapıyoruz. Onu ya, o videoyu yine yanlışlıkla çektik. Dur şey markasını göstereyim.
Sildik sildik. Üç tane.
Üç.
Re asla reklam değildir.
<laughs>
Markası Swing.
Reklam değildir ama dur.
Swing.
Ha boş, baboş. Dur elimden kaydı.
Dur.
İki kere yapacağım.
Dur göster.
Ee, ha boş, baboş.
Swing. Babaş.
Swing off.
İki kere herkes.
Hayır, üç kere.
Tamam.
İki iki.
Ha boş, baboş.
Swing koş.
Oy! Kavak.
Ben yavaş yavaş derken havaya atacağım ya.
Hayır patlar, Eyüp patlatacak.
Evet.
Ben patla, hayır patlamıyor, ben attım patlamıyor.
Ya tamam at ya. Hmm. Ne güzelmiş.
Çekil! Ya Yusuf ne haber ya?
Daha iki hakkım var.
İki sekecekti o ya.
Tamam.
Nereden biliyorsun?
Yavaş, yavaş. Hmm.
Hmm.
Rahat ol.
Patlarsa Eyüp, Eymen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben alacağım.
Ver sıra bende. Ya ver.
Tamam.
Aldım hadi aldım seni.
Ya ver.
Al. Ver kameraman ben olayım iki dakika.
Ver. Hayır, YouTuber benim.
Yüzünü göstereyim.
Şöyle.
Elimi göster. Evet şimdi bir daha yapıyoruz.
Yüzünü gösterin.
Swing. Swing. Şimdi yapıyoruz. Haboş baboş. Haboş. Baboş. Hmm, swing. Şimdi onu atıyorum.
Hiç hoş.
Oo.
Oha!
Ver bir kere de ben atabilir miyim Eyüp?
Bir daha ikincisini de yapayım.
Bir kere, bir kere.
İkincisini de yap.
Haboş. Hmm, baboş.
Baba.
İyi havaya fırlatacağım. Havaya göster. Havayı göster.
Beni gösterme lan.
Of. Sağ. Su geldi lan. Patladı.
Yapma!
Ya kamera
<laughs> Allah senin cezanı. Var buraya atma, telefon var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar su ıslattı beni.
<laughs> Suçlumuz, tutukluyoruz.
Videodan sonra görüşürüz.
Yürü. Yürü.
Çekeyim mi?
Arkadaşlar böyle patlamış.
Bakın.
Götü delinmiş bakın.
Havada biraz görünmedi bir verin.
Göt olmuş. Götü
Evet.
Ve havada görünmüyor şöyle.
olmuş.
Evet ya görünmüyor. Daha yeni bir attım.
Şöyle. Bakın.
Bayağı ıslattı.
Lan ben de diyorum bu oluyor.
Zor. Bu da YouTuber.
Evet.
Ama bok yiyordum.
Evet.
Sen. Şimdi yine bir kovalamaca. Ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Cerenimo.
Böyle böyle.
Cenimo. Evet arkadaşlar. Her zaman ben çekiyordum bunun videosunu, her zaman da değil de hiç gör görünmüyordu. O yüzden şimdi gördünüz, bu videoda yüzümü gördünüz.
Yap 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 yap.
Hayat. Cenimo.
Geronimo.
Çık lan. Kapat.